Çıkıyoruz. Sonra tekrar buraya geliyor ve yüklenmesini bekledikten sonra indirme şeyine bastıktan sonra telefonunuza iniyor. Ben burayı durduracağım. İndikten sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi indi. Şuradan dosyalar deyip sonra indirilenler, sonra buradan basıp yüklemeyi bekliyoruz. Yüklenmesini yani. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Bekliyoruz da bekliyoruz. Biliyorsunuz çok uzun bir zamandır öyle video çekmiyorum. Hep böyle komik montaj videoları falan atıyorum. Onlar da gene iyi izleniyor yani bu oyun videolarından daha çok. Ondan dolayı onları tercih ediyorum. Bir de zamanım olmuyor, ondan dolayı atmıyorum. Evet, şimdi bir yüklendi. Oyunu açalım ve size kanıtlayalım. Hemen oyunumuza giriyoruz. Gördüğünüz gibi aynı, yani aynısı değil daha doğrusu. Aynısı lan hakikaten. Sonra single player, kayıtlı olan oyunu açıyoruz. Şeyi açmıyoruz arkadaşlar. O new game falan yapmayın. New game'de galiba şey oluyor diye biliyorum ben. Bakın para, para falan burada, hem de hileli. Gördüğünüz gibi böyle basıyorsunuz, sonra işte bu alıştırmaları ben bir yapayım.
Sonra traktör var. Sonra böyle sürüyorsunuz falan filan işte. Böyle işte arkadaşlar. Başka da bu traktör de varmış. Bu traktörle de şey yapacağız. Şu biçer döverin topladığı buğdayları biz alacağız. Şu oyunun sesini bir kısayım. Biçer döverin topladığı buğdayları biz alacağız. Sonra arkadaşlar şurada market bölümünde daha güzel şeyler var mesela. Mesela o reklamdaki, yani oyunun fotoğrafındaki traktörü alalım. Bakın arkadaşlar, o da böyle. Sesini duyun diye açıyorum ama oyunun müzik sesi var. Hemen onu bir ayarlayayım, sonra sesini açacağım. Bakın arkadaşlar. Sesi de böyle falan. Sesi çok yok zaten arabanın. Şeyin, traktörün. Ama çok hızlı ve çok kuvvetli. Ondan dolayı çarpma falan çok basit yani. Böyle tarlalarda falan geziyoruz. Hatta gelirken şu tarlayı da bir alayım ben. Ya da arkadaşlar hiç ben şu an sizi daha çok oyalamayayım. Oyun böyle. Gördüğünüz gibi para azalıyor yani, onu da söyleyeyim ama bitmiyor. Azalsa bile yani sınırsız gibi bir şey, bitmiyor. Ne kadar şey alırsanız alın bitmiyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha yani bir daha böyle video çekeceğimi sanmıyorum ama bir sonraki böyle şey videolarında, montaj videolarını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.